Gel bakayım Tugahehe. Rocket League 1v1 denememiz başlasın. 5 dakika boyunca bakalım bu adama kaç tane şut atacağız. Bak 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 şu oynayışa bak. Abi Fenek alıyorsun madem hani oyna. Ah be nosum bitti. Abi hayır. Nosum yok. Nosum yok. Nosum yok. Abi nosları bu adam alıyor. Fenek abi. Atamaz atamaz. Atamaz. Gel bakayım Tugahehe. Rocket League 1v1 denememiz başlasın. 5 dakika boyunca bakalım bu adama kaç tane şut atacağız. Kendini herhalde pro falan zannediyor bu arkadaş. Onu bir yenelim. Bak şu hareketlere bak ya. Bak bir de Fenek almış Allah'ım. Şu oyunda da Fenek alanlar beni bitiriyor ya. Bak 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 şu oynayışa bak. Abi Fenek alıyorsun madem hani oyna. Bak bilerek benim peşimden falan geliyor bak. Şu an bilerek en iyi oynayışımı yapmıyorum bile. Şöyle bir gol denemesi. Onu korkutmak amaçlıydı. Atmadım bilerekten. Abi hayır. Hayır. Tuga hehe. Kardeşim. Lucky diyoruz. Şanslıydı. Biraz şanslı. Johnny. Abi acil kaleye dönmek lazım. Dur. Vuracağımı zannetti ama şu an vuracağım. Şimdi geçsene sen bir kalene. Ah be nosum bitti. Abi hayır. Nosum yok. Nosum yok. Nosum yok. Neyse daha 4 dakikamız var ya. Her türlü çeviririz bu maçı. Bak onu da o aldı bak. Bak hayır. Hayır. Abi nosları bu adam alıyor. Fenek abi. Fenek sayesinde ya. Diğer maç ben de mi Fenek alsam? Şey yapmak yok. Moral bozmak yok. Adam Fenek diye. Yenemez. Bizi yenemez. Güzel atamadı. Geç. 4-0 oldu. Ama hala çevirebiliriz. Bence umut var. Ne yapıyor oğlum adam bana ya? Dur reis. Bu sefer ben alacağım işte. Dur bakayım sen. Sen daha bekle. Yeni oynayışımı ben şu an yapacağım sana. Yok öyle beleş gol yok. Öyle beleş gol yok. Tuna he he kardeşim. Bu top bir aşağı insin bakalım. Ama pazara yolladık onu. Bunu atmam lazım. Güzel. Şöyle ilk golümüzü atalım. Eğer 3 dakika içinde 3 gol daha atarsak beraberliği yakalıyoruz. Reis onu da sen al. Tamam. Hop. Hop. Tabii nosu var herifin. Nosu olmasa görürdüm ben onu ama. Aha. Tam benlik. Abi hayır o kaleye gitmesin. Kaleye gitmesin o. Nasıl ıskalarım? O da ıskaladı. Aptal. Patlatalım abi hemen. Gelmiyor mu? Küstü mü lan? Ya küstü zannetmiştim ben de. Atmadım bilerekten ya.
Hop. Şöyle gol mü geldi? Yok. Atamaz, atamaz. Kalede ben varım, atamaz. 2 dakika içinde 4 gol mü be? Yoksa öyle bir şey yapacağız mı? 30 saniyede bir gol. Hadi. Pes etmek yok. Bak şöyle bir. Şöyle bir. Daha devamı gelecek. Güzel. Daha 10 saniye geçmeden bir gol attık bile. Geç oğlum geç. Beklemeyeceğim. Direkt koşacağım. Bu riski alamam. Hemen ben şunu alayım Johnny. Hop. Çok güzel bir deneme ve gol. Ve gol. Baba oynamaya başladı. 1.55. Abi 2 gol daha atarım ben bu velete. Gel bakayım gel. Önce ben yetişmem lazım. Çok iyi. Abi hemen Nos'a gidelim. Nos çok önemli. Hop. Bu da gol. Bu da gol. Bu da gol. Yazdım ben onu. Abi hayır. Ben dokunmadım mı topa? Hayır. Hayır. Tamam onu kurtardın da. Şimdi ne yapacaksın koçum? Hadi onu kurtardın. Atamazsın ki onu. Atamazsın ki. Boşa deniyorsun. Çok güzel lan. Aha lan. Ah be. Hayır, kalemize gidiyor doğruca. Buna izin veremem. Dur Johnny aman. Hadi beyler, çok da süremiz kalmadı. Abi çok sekiyorsun be top sende. Gerçekten fazla sekiyorsun ya. Şöyle. Ay diyor ya. Oğlum bir gol daha yedik galiba ya. Allah'tan rakip salak da. Hop Johnny alayım ben şöyle topu elinden. Tamam geç kalene sen. Ama ben yine de atacağım onu. Abi 16 saniyede 2 gol atar mıyız? Atarız bence ya. 8 saniyede bir golden atacağız, yapacağız bunu hadi. Geldi comeback geldi. Geç lan geç. Skip diyor çocuğu, anlamıyordu ya. Hadi abi 16 saniyede bir gol. Hadi. Hadi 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 hadi. Yetiş. Benim tarafta kalmasaydı çok iyiydi o top. Hadi. Hadi. Çok iyi. 6 saniye. 6 saniyede bir gol daha atar mıyız? 8 saniyede atamadık ama. Hadi oğlum. Atacağız. Bunu atacağız işte ya. Kaçmayacak bu. Kaçamaz. Şerefsiz kalede bekledi. Garanti oynamayı istedi. Hayır. Hayır yere değme ya. Rematch.
Rematch. Gel. Bir daha gel. Ne olur gel. Kaçma çocuk. Tuga hehe. Gel bir daha gel. Ne olur bir daha gel. Geldim oğlum. Başkası geldi ya. Buna da o zaman gol yemeden yenmeye çalışalım. Geçen elden tecrübeliyiz. Golleri yemeyiz, beleş golleri. Atamaz. Atamaz. Ben varım. Atama. Ne? Abi internetim gitti. Şansa bak. Ondan yedik ya. Tutardım yoksa. Baksana abi, internet kötü ya benim şu an. Şöyle şuradan sektirelim. Tamam, veleti pazara yolladım. Şöyle 1-1. Hop. Gel bakayım sen. Gel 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 gel. Şunu da alırsam. Bizim için kaldırdı adeta o topu. Ben götüreyim. Hop. Abi kendi kaleme gol götürdüm ya. Tamam. Şimdi de yeni taktiğimiz, bekleyeceğiz kalede. Dümdüz vursunu. Ben kurtaracağım. Hop. Şöyle. Sonra da tam altına gelip vuramaz. Vuramaz. Abi nasıl vurabilir benden önce? Hayır ya. Neyse yine bir comeback döndüreceğiz herhalde. Benim anladığım o. Sen bir geç bakayım köşeye. Ama ben daha hızlıyım. Şu şekilde. Hayır. Yok. Hop. Abi internetsel sıkıntılar var tabii bende şu an. Baksanıza. Bir baksal durumlar yaşanıyor. Çocuk. Attırmam sana onu. Attırmam. Böyle beleş goller yok sana bundan sonra. Bak. Attırmam, attırmam, attırmam. Attırmam. Kendi beceriksizliği bu arada atabilirdi. Nasıl geçti ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? 4-1. Yine az önceki oyuna benzedi bu. Mükemmel comeback'ler atmamız lazım. Bak abi bu herifte hile falan var. Çok itiyor. Çok itiyor. Hop. Fake attık. Hop. Bir fake daha. Ve şöyle gol. Şöyle enfes bir gol geldi. Yani gol atacaksan böyle şekil atacaksın yöne. Busum var. Çok güzel. Zıplayacağımı zannetti o. Bilerek zıplamadım. Ulan istediğimi yapamıyorum. Kafamda kurduğumla yaptığım çok başka şeyler. Hop. Lan nosum olsa gol. Yine de gol attık galiba. Çok iyi. Çok iyi. Comeback geldi. 2 dakika. 2 dakikada hayli hayli bir gol atarız. Yemememiz lazım sadece. Gerizekalı dolanıyor. Sonra geç kalıyor topa.
Bir gol daha attım ben şu an. Gelemedi, yetişemedi. Hayır. Hayır. Nosum yok. Hayır. Hayır. Nosum yok. Hayır. Çok güzel kurtardık. Şöyle topu bir yollayalım o tarafa Johnny. Nos alacağım. Vurmamayı tercih etti. Ben ona vurdum. Hayır. Beleş golü yiyemeyiz. Hop. Şöyle nos alacak ya. Nos aldı. Bir daha mı alacaksın? Onu da al. Almadı. Acil dönmemiz lazım. Aha beleş gol. Yetişemedim. Vurmadım bilerek. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Comeback geldi işte bak. Geçen maçta abi şunu yapabilseydik var ya. 48 saniye dayandık mı şu an? 10 numara. Rakibi patlatmaya falan oynayacağım ben. O da gitmedi Allah'tan var ya topa. Hop. Pazara yolladım. Şöyle bir gol daha. Güzel. Farkı açtım. İmkanı yok beni yenmesin bu çocuğun da. 20 saniyede atamaz. Hop. Hop. Yine pazara yolladık çocuğu. Şöyle Johnny. Yoksa bir gol daha mı? Yoksa. Atmadık. Hadi bunu da atmayı verelim. Evet, bunu güzel yendik. Geçen maçı yenilsek de bunu yenmeyi başardık Johnny'ler. Daha fazla Rocket League videosu isterseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.